YouTube, YouTube. Geliyor iş çuf çuf ya. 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 Artık birisi sikmeli bunu. Don don kurşunu. Belli küçücük bunu kuşu. Eskort parası helal her kuruşu. Başlıyorum, hazır mısın turşu? Nazlık hakkında konuşmaya cesaret. Bu diste erken kopacak kıyamet. Pipi diye gezdirdiğim beş altı gram et ya. Elimi ya da sikimi öpüp itaat et. Göbeğinde değil sikimde keramet. Boşalacağım, az kaldı, böyle devam et ya ya. Ulan apışaran kokuyor. Sikimi gören herkes korkuyor. Laftan anlamayanı sikmek zor olmuyor. Göbeğinden sana azmak bile yoruyor. Sanırım götünü çalıştıran para değil bu. Seslendiğim bu laz adamının amına koy ya ya. Yazıklarına denemez bence şarkı. Anca siktirerek çevir bakalım çarkı. Kaya gibi taşaklarımdan öl ağzına aktı. Bu laz sana önden değil arkadan çarptı. Neyse, Ankara'ya girmenin de boku çıktı ya ya. Yükler Laz yarra dacı kendi havacının amcı. Takmadım bu sefer şapkacı. Boşalırsam eğer gidecek dokuz aycı. Ona alırım dokuz yaşında peluş ayıcı. Artvin'de yok Ankara'da sik kedi kancı. Ya ya ya. FIFA'yı kızı bıraksana Yusuf. İndireyim seni Laz trenine çuf çuf ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya ya. Abi çuf çuf ya ya.